Benim oğlum öyle sırtını dönüp gidecek bir adam değil. Burası onun konağı, onun soyunun yeri.
Bak Alya benim için bir inat değil. Onunla aramızdaki bağ senin o kafanda kurduğun o kirli şeylerin çok ötesinde Boran.
Sana yardım edecek bir tek kişi var. O da
Bir sonraki bölümde Kaya'nın tamamen yıkıldığını göreceğiz. Zerrin ve doğmamış bebeği hakkında yayılan belirsizlik, onun aklını ve kalbini felç edecek. Gözlerinde korku, çaresizlik ve öfke açıkça okunacak. Hastanenin havası matem dolu olacak, her yüz sessiz bir duaya gömülmüş halde görünecek. Herkes hastanede Kaya'nın etrafında toplanacak, kimi ona moral vermeye çalışacak, kimi de sessizce onun acısına ortak olacak. Herkes doktorlara aynı soruyu soracak. Zerrin ve bebeğin durumu nasıl?
İyi olacaklar.
Mı?
Hepimiz biliyoruz.
Ki Demir'in Zerrin'in yerini öğrenmesi ve tüm bu yaşananlar aslında İpek yüzünden oldu. İşte bu gerçek Kaya'nın yüreğinde ateş gibi yanacak. Onun için bu sadece bir hata değil, affedilemez bir suçtur. Zerrin'e yapılan bu zulüm için İpek'i asla affetmeyeceğine, bedeli ne olursa olsun, içinden karar vermiş olacaktır. Diğer taraftan İpek'i hastanede, sanki hiçbir şey yapmamış gibi Kaya'nın hemen yanında dururken göreceğiz, adeta yaşananların sadece bir seyircisiymiş gibi. Ancak onun bu sessizliği ve yapmacık tavırları Kaya'nın öfkesini daha da körükleyecektir.
Yani şimdi
Şimdiden belli ki gelecek bölüm, hüzün, korku, endişe ve yoğun duygularla dolu olacak. Şimdi asıl soru şu: Zerrin ve bebeği mücadeleden sağ çıkabilecek mi?
bu hayatı Kaya
Onları zamanında ve sağ salim bulabilecek mi? Yoksa bizi hikayenin seyrini tamamen değiştirecek bambaşka bir sürpriz mi bekliyor?